Işıklandırma mı olacak? Ne olacak? O da belli. E, dal çık.
Evet, e, değerli arkadaşlar, e, sevgili hemşerilerim, Giresun e, gerçekten çok güzel bir şehir. Ancak bu güzel şehrin makus talihini bir türlü yenemedik. El birliği yapalım dedik. Herkes elini taşın altına koysun dedik. İktidar, muhalefet bir arada olsun. Giresun'un makus talihini yenelim dedik ama iktidara sesimizi ulaştıramadık. Örneğin Fiskobirlik meselesinde, örneğin çevre yolu meselesinde, örneğin gençlerin işsizliğinde, örneğin kadınlarımızın, genç kadınlarımızın iş bulmada çektiği sıkıntıda. yirmi yıl önce sorun neyse yirmi yıl sonra da bugün sorunlarımız aynı. Biz İYİ Parti olarak gerek genel merkezimiz, gerekse e, il başkanlığımız ve Sayın İl Başkanım yanımda Abdülkadir Eroğlu, il yönetimi yanımda, genel merkez yöneticilerimizden yanımızda olanlar birlikte Giresun'dayız. Arkadaşlar, elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce biz sorunları dillendirmeye çalışıyoruz. Çözüm önerilerini de sunuyoruz. Sayın Genel Başkanım Akşener'in her meclis grubunda dillendirdiği gibi bizim projelerimiz miri mal niteliğindedir. Alın kullanın diyor. Yeter ki milletin derdine çözüm bulalım. Bugün Giresun'da Fiskobirlik Mali Genel Kurulu vardı herhalde.
Evet, evet.
Ee, orada belli insanlar konuşmuşlar. Kendileri sorularını sorup kendileri cevapladılar anladığım kadarıyla. Umarız hayırlı sonuçlar çıkar diyoruz yine Giresun ve fındık üreticileri adına. Ama ben yine e, Sayın İl Başkanımın sorduğu soruyu yine soracağım. Hepinizin huzurunda soruyorum. Fiskobirliğin gayrimenkulleri niye satılıyor? Fiskobirlik üreticisine yeterince niye destek olamıyor? Bu soruların cevaplarını biz Fiskobirlik yönetiminden ivedilikle bekliyoruz. Gayrimenkul, e, Sayın meslektaşım, değerli belediye başkanım, ben Giresunlar adına seslenmek istiyorum. Üç yıldır değişen hiçbir şey olmadı. En kısa sürede bu şehrin sahiplerini dinlemenizi öneriyorum. Ve siz belediye başkanısınız ve iktidarın belediye başkanısınız. Lütfen gerekli çalışmaları, lobileri de oluşturarak Güney Çevre Yolu'nun bir an önce gündeme alınmasını ve hayata geçirilmesini talep ediyoruz. Ayrıca yıkılan, kaldırılan, yerine apartman yapılan TOKİ'nin yapıldığı SEKA arazisine benzer yer Giresun'da fazlasıyla var, merkezde yoksa ilçelerde var. Yeni bir fabrika, üretim alanları kurularak fındık alanında olur, Çikolata üretimi olur, yağ, fındık yağı üretimi olur, fındık kurutma olur. Yerel üreticiler desteklenerek iş istihdam alanlarının acilen açılmasını talep ediyoruz. Asgari ücretliler dört bin iki yüz elli verildi. Hep birlikte sevindik ama sevinç kursağında kaldı herkesin. on gün geçmeden zam yağmuruyla ortalık darmadağın oldu. Ben çok merak ediyorum. Herhalde hükümetin bir zam stoğu var. Stokçulara kızıyor ama önce kendisine kızması lazım. O zam stoğunu her gece birer tane atarak hazmettirmeye çalışıyor. Yönetemiyorlar. Onun için bir an önce sandığı getirsinler. Satılacak bir şey de bırakmadıkları için, seksen dört milyonda mağdur olduğu için çok azınlık bir miktar mutlu ama milyonlar mutsuz olduğu için lütfen sandığı getirin. Millet için bu zulüm de sona ersin. Ayrıca şunu da hatırlatmak istiyorum. Başkalarına çamur atmakla çok mahir olanlar ağzından çıkana dikkat edecekler. Sayın Cumhurbaşkanımıza da buradan sesleniyorum. Hiç Cumhurbaşkanından duymak istemediğimiz cümleleri sarf etti. Bir Türk vatandaşı olarak çok üzüldük. Silivri'dekinin hesabını İmralı'daki soracak cümlesi hepimizin canını acıttı. Burada tek bir adalet var. Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız Türk yargısı var. İmralı'daki cani kim oluyor da kime hesap soruyor? Bunun cevabını Genel Başkanımız mecliste verdi ama ben bir Giresunlu Osman Ağa'nın çocukları olarak, Kuvayi Milliye'nin yiğit savaşçılarının çocukları olarak buradan tekrar sesleniyorum. Bu ülkede, bu ülkenin sahibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hepimiz. Hiç kimse şundan ya da bundan hesap soracaksa kendi başına birilerinin ağzından soramaz. Bunun yeri Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız mahkemeleridir. Onun için millet bizi çağırıyor derken bunu tekrar hatırlatmak istedim. İYİ Parti iktidarında bize nasip ederse Allah, bu millet de bize güvenirse ki inanıyoruz güvendiğine, adaleti eşit, hukuku üstün sağlayacağız.
Burada bugün bir Giresun.